Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, CrazyCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok kahraman yaptık. Tamam mı? Buradaki bütün kahramanların hepsini yaptık arkadaşlar. Ve stoğumuz gitgide tükenmeye başladı. Ben dedim ki kesinlikle bir maden yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni kahraman için yeni yeni eşyalar lazım. Bunun için de arkadaşlar şöyle ilk önce bir böyle bir üstümüze başımıza bir şey falan alalım dedim. Şurada zaten bunlar Çok iyiymiş, iyiymiş. Baksana şunu nasıl geziyor. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar şöyle bir kendimize golden şeylerimizi bir giyelim diyeceğim ama burada diamond'ımız varmış. Bence direkt diamond. Bir saniye. Direkt böyle kendi diamond yapalım bence ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence iyi olur. Bir saniye, ne yaptım ben? Heh, şöyle. Bunu da yapalım. Chestplate'i de yapacağız şimdi arkadaşlar. Yani Allah, nereye girdim, bir saniye yanlış. Bence direkt böyle yapmamız daha iyi oldu bu arada. Bunu da aldık arkadaşlar. Direkt bunları giyelim biz. Hatta bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz bunları da boş yaptık ha. <laughs> Neyse, burada kalsın bunlar, dur. Şurada kalsın. Bunlar kalsın abi şöyle. Bunlar aşağı kalsın. Şöyle, bunlar özel çünkü. Biz neden böyle bir şey yaptık? Neyse arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atarsanız ve abone olursanız çok çok sevinirim. YouTube kanalımıza bugün maden yapacağız arkadaşlar dediğim gibi. Allah, öleceğiz bu arada. Yemek şeyi bayağı inmiş. Şimdi bir sürü kahramanımız var. Sizce hangisini alıp madenlere gitsek arkadaşlar? Bence şu Superman'i alsak süper olur. <laughs> Superman'i alsak süper olur, nasıl bir şey? Şunları da alalım şöyle. Hop. Burada kılıcımızı da alalım şöyle, hop. Bir aldık. Şimdi gel bakayım sen buraya. Hop. <laughs> Çok yakıştı. Tamam. Oha, hızlı gidiyoruz. Hızlı gitme de var. Bunda uçma da var. En sevdiğim karakter sonunda. Şimdi burada bizim bir madenimiz vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Dur bakayım, şunda da çatski olur bu arada. Hop, selam kardeş. Bak ya, direkt geliyor bana vuruyor. Niye vuruyorsun sen mesela bana? Ben niye sana vurayım? Gel buraya. Sen bana dalıyor mu dalmıyor mu? Gel be. Aa. Abi madene gitmeye gerek kalmadı. Zengin olduk bile. Tamam, şöyle yapalım. Şuradaki madene girelim. Şuradan hop. Tamam. Girdik. Ama şunları falan hepsini alacağım bu arkadaşlar. Hepsini, ne var ne yok hepsini alacağım.